Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet bu Roblox arkadaşlar. Efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan ee, çok efsane olaylara gireceğiz arkadaşlar. Robotlar üzerinde deney yapacağız arkadaşlar. on numara doktor olacağız. Keyfimize bakacağız. Maaşımızı alacağız. Osuracağız. Aynen. Bizim arkadaşlar, bizim hayat felsefemiz doktorculuk da bu. on numara doktor olacağız abi bugün. Keyfimize bakacağız. Maaşımızı alıp osuracağız abi. Bugün <laughs> abi nasıl manyak bir doktoruz ya. O değil arkadaşlar. Daha demin robot e, delirdim. Haydar'ı aldım arkadaşlar şuradan. Haydar'la kafasına bir vurdum. Vallahi bayıldı gitti yani. E, ondan öncekileri bizi böyle bir bayağı bir tokatladı ama Haydar alıp geldiğimde olayı yok ettik yani. Şimdi e, kısa bir bilgi geçeceğim arkadaşlar. İnsanlar üzerine deney yapmak arkadaşlar. E, bilmeyenler için hemen kısa bir özet yapıyorum. E, insanlar üzerine deney yapmak arkadaşlar diye bir oyun oynamıştık bir ay öncesinde. Ve e, bu oyunun arkadaşlar yenisi geliyor. Ee, yani e, yüzde, oyun hatta yüzde doksan beş falan tamamlandı. Yani büyük ihtimal bir iki gün için arkadaşlar bu oyun çıkacak. Bu arkadaşlar robotlar üzerine deney yapmak, biliyorsunuz ki bir iki gün önceden de oynamıştık. Ee, bayağı bir olaylara girmiştik yani. Ve e, bugün de bayağı bir olaylara gireceğiz arkadaşlar. Yeni yeni şeyler e, araştırdık. Yeni yeni şeyler arkadaşlar bugün deneyeceğiz. Bakacağız nelerle sonuçlanacak yani fikirli. Abi gözünü seveyim. Lan oğlum oğlum abi lan ne ayaksın abi, bıçaklıyor manyak katil midir oğlum? Oğlum Haydar'ı var, Haydar. Evet, e, bu tarz böyle değişik olaylar olabiliyor. O yüzden dolayı kapınızı kapalı tutmanız lazım. E, abi beni hala bırakmadı bu arada. Evet tamam. Şimdi e, bu tarz değişik olaylar olabiliyor. Oh, sen burada otur, biz orada e, canavarlarla <laughs> savaşalım abi. Şimdi şuradan ben bir Haydar'ı alabilir miyim? Şuradan bir de ben bir M dört alabilir miyim abi? Çok fena sinirlendim. Neredesin lan? Abi şu içeride vallahi hala içer sesini duyuyorum abi. Abi tarayın tarayın, ateş edin şunu abi, gözünü seveyim. Ateş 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 at, tamam tamam, güzel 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 güzel, kalk ayağa kalk ayağa, kendine gel. Abi kılıç karnıma saplamış, gözünü seveyim. Yardım edin abi, first aid falan basın abi, gözünü seveyim, yardım edin. Yardım edin. Abi vallahi abi bir dakika, karakter bug'a girdi bir şey abi, canım gidiyor. Kanamam var benim bıçak saplandığından dolayı. Abi oha, bıçak sapladığı için kanamam sürekli devam etti. Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi insanlar üzerinde deney yapmanın yenisi gelecek. Ee, sizce oynayalım mı? Ne diyorsunuz abi? bir iki gün içinde büyük ihtimal çıkar arkadaşlar. Like'larınızı ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın abi. Efsane olacak diye düşünüyorum yani. Şuradan M dördümüzü ve Haydar'ımızı alalım. Tamamdır abi, gidelim. Şimdi e, bugün dediğim gibi bayağı olaya gireceğiz. Bu arada arkadaşlar like'lara abone olmayı unutmayın. Şöyle bir destek abi. E, vallahi arkadaşlar hani e, böyle like'lar bu aralar azaldı. Biraz arkadaşlar böyle like'lara abanırsanız e, çok çok sevinirim yani. Şimdi e, buradan ne yapıyoruz abi? Şu kapıyı bir kapatıyoruz. Dış kapıyı da şöyle kapatıp kartopunu seviyorum.
Oğlum var ya osurdun al. <laughs> Ben de diyorum bu koku dışarıdan bir yerden geliyor. Bak kapıya osurdum böyle. Aha yine geldim diyorum. Oğlum bak kapıya böyle geçiyorsun, osuruyorsun. Kokusu içeri giriyor. Daha sonrasında sen böyle dışarıda bekliyorsun böyle. Ama oğlum yemezler bu numarayı, yemezler. Bizi gaz içinde bıraktın. Aa bak bir dakika, bak şimdi ne yapıyoruz abi. Buradan yeni bir robot çağırıyoruz. Yeni bir robot tak gelsin. Hoş geldin dostum. Şimdi abi buradan. Ee, bak tamam osur. Osurmayın içeriye. Sakın. Abi vallahi arkadaşlar burada böyle en iyi doktor olacağız. Ee, vallahi osurmayın yani. Şimdi ee, buradan antigrifi bir açıyoruz abi. Daha sonrasında buradan e, eye pain diyor, göz ağrısı. Göz ağrısını bir aldık bakalım. Aynen göz ağrısını aldık abi. Şöyle bir kapımızı açalım. Göz ağrısını basalım. Kapıyı kapat. <laughs> Abi nasıl bir nasıl bir leş doktorum ben böyle ya. Aga içeride kal. İçeride kal. Bakalım ne olacak. Bol şans. Bol şans. Git buradan diyor abi. Şu an çıldırdı abi. Adam değişik vampir oldu. Gözünü seveyim. Ee, bir dakika abi. Buradan ee, Two virüse tıkladım. E, two virüs her zaman o beyaz bir virüs çıktı. Abi adam gidin buradan falan filan diyor. Vallahi abi basıyor muyum? Vallahi kapat abi şunu, kapat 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 kapat. Aa. Ne oldu? Ne oldu? Adam yok oldu. Adam yok oldu abi. Yeni robot çağırabiliyor. Görünmez mi oldu şu anda? Görünme nerede abi şu anda? Bir şeyler oldu. Yeni çağırabiliyor muyuz? Yeni de çağıramıyoruz. Bir dakika. Gel aga. Su akıtacağım. Su akıtabiliyor muyuz? Hani su akıtabiliyoruz. Bir su akıtalım abi. İçerisi şey olsun. İçeride artık ne böyle bir şey varsa bir gitsin. Aa buraya gelmiş. Abi gözünü seveyim. Evet e, bu tarz böyle fail'lar olabiliyor. E, do çok içeri gelin agalar. İçeri gelin. Kapıyı kapatıyorum. Abi <laughs> böyle arkadaşlar olaylar olabiliyor. E, şimdi abi buraya gelmiş bu adam. E, ben arkadaşlar çok iyi bir doktor olduğum için daha virüsümün nereye geldiğini bile takip edemiyorum. O yüzden dolayı e, şöyle şuna biz bir virüsümüzü enjekte edelim. Evet. E, şu suyu da bir hemen kapatabilir miyiz? Abi gözünü seveyim. Abi bir şeyler oluyor. Vallahi bir şeyler oluyor. Abi dövmeyin. Ne oluyor? Patlayacak mı bu? Abi patlayabilir ki. Şu, bir dakika, uça, şey yapıyorum. Ne yapıyor? Nasıl tepki veriyor?
Ateş abi canı öldürdük abi, öldür şunu, öldür, ne yaptı belli değil abi. İçeriye, içeride, içeride bir kişi kalsın. Dalmayın. Dalmayın aga. İçeride bir kişi kalsın abi. Şimdi ee, abi bir tane robotumuzu şey yapıyoruz abi. Şimdi ee, evet çok cani bir doktorum arkadaşlar. Denekleri ee, başka insanları denetleyerek şey yapıyorum. Evet bu kadar leş bir doktorum ben. Aha abi takip ediyor bu yalnız ha. Tamam kapıyı bir açalım. E, ma masmavi virüs. Sana ben bir enjekte edebilir miyim? Tamam kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. İki kişi oldu. <laughs> İki kişi oldu. Dalma. Dalma. Aha çıldırdı vallahi. Oo gözünüzü patlayacak. <laughs> Dünyası karardı. Ölmedi kimse. Tamam güzel. Bu tarz şeyler olabilir. Bu tarz şeyler olabilir. E, moralinizi bozmayın. Moralinizi bozmayın. E, pil pil planlanmış şey bunlar. Korkmayın. Bunlar planlanmış şeyler arkadaşlar. Kesinlikle korkmayın. Kesinlikle korkmayın. Ee, abi gözünü seveyim dalıp durma. Ee, kim bu? Angel. Angel. Go away. Angel go away. Abi Angel'a dalabiliyor muyum ben ya? Angel git la buradan. Abi bir dakika Angel'ı öldür öldürtelim biz ya. Vallahi Angel'a uyuz oldum. Arkadaşlar Angel kalsın sadece. Angel'ın üzerine deney yapacağız abi. Ne yapacağız biliyor musunuz buradan? Ee, fighter alacağız. Bir dakika fighter değil. Ee, Swordsman alacağız abi. Tank mı alsak ya da tank da güzel. Tank alıyoruz abi. Bakın şimdi iyi izleyin. İyi izleyin abi. Ne yapacak şimdi? Bakın abi şimdi bir dakika. Bir tane yeni robot bak şimdi. Ne yapıyoruz abi? Bir tane yeni gelsin. Yeni bir denek gelsin. Yeni bir denek gelsin abi. Hemen enjekte ettim abi. Hadi bakalım. Hello fellow human. Abi gözünü seveyim. Abi Angel'a dal. Vallahi Angel'a dal. Angel'a dalın abi. Angel'a dal abi. Angel'a. Angel çok kaşındı arkadaşlar. Angel abi öldürebilir misin? Tank öldüremiyor. Gözünü seveyim. Oğlum. Ben, ben bunu öldüreyim abi. Bu bir işe yaramadı. Bu bir işe yaramadı. Bu bir işe yaramadı. Olamaz. Kargaşa çıktı. Aa diyor bir dakika. Bunu içeri kapatıp suyla suyla aynen. Bir kapat abi şunu. Su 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 su. Aynen. Senin işin su çözer. Senin işin su. Bak şimdi köpek balıkları bir gelecek, yok olacaksın. Bak şimdi. Bak şimdi abi. Aynen. Aynen. Bu kadar tertemiz abi. Şu kapıyı da kapat, kapalı değil mi abi şu kapı? Tamam kapı kapalı. Şimdi abi suyu iptal ediyoruz. Gitti sonunda. Bir kişi girsin agalar. Bir kişi girsin abi. Bir kişi içeriye girsin abi. Bir kişi. Aynen tamam. Kapıyı abi şöyle hemen e, ne yapıyoruz? Bir tane robot çağırıyoruz. İki virüs yapıyoruz. Eee... Masmavi virüs. Güzel güzel bir şeye benziyor. Bu sağlıklı bir şeye benziyor. Hiç korkma robot. Hiç korkma. Ee, sana Türkçe öğreteceğiz. İngilizce öğreteceğiz. Ee, çok güzel şeyler olacak. Çık. Tamam.
Abi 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 patlayacak galiba, dikkatli olun. Patlayabilir, patlayabilir. Bir şey, bir şey olmuyor ya. Tamam, güzel bir, bir şey olmuyor. Dişleri falan dökülüyor. Böyle değişik bir e, şeyler yapıyor. Tamam, tepkisi güzel. E, buradan e, Melt virüsünü alıyoruz. Melt virüsünü alıyoruz abi. Şu kapıyı hemen bir açı açalım. Melt virüsünü şöyle bir enjekte edebilir miyim? Melt virüsünü enjekte edebilir miyim? Gözünü seveyim. Adam yerde yattığı için enjekte ettim abi. Kapıyı kapat. Ee, ne olacak bilmiyorum. Aa, oha ne oluyor? Aa, değişik değişik şeyler oluyor. Bak oha. Oha, metal adam oldu bildiğin. Tamam, güzel bir şey bu. Güzel bir şey bu. Ee, iki virüs aldık tekrardan. Kapıyı açıyorum. Robot hiç korkma. Enjekte ettik abi bunu. Şu anda abi bayağı iyi dayanıyor. Canım doksan dokuz. Güzel bir şey bu. Bu güzel bir şey. İki virüs alıyoruz tekrardan buradan. Bu güzel. Oha oha oha. Nasıl tepkiler veriyor? Abi şu anda efsane virüs bulduk yalnız. Oha tuttu. Oha. <laughs> Abi değişik şeyler oluyor şu anda, bir dakika. Şu virüsü hemen bir enjekte edebilir miyiz? Ettim ettim ettim. Kaç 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 kaç. Bir şey oluyor abi buna. Bir şey oluyor buna. Aa, patlayabilir bu. Vallahi patlayabilir, uzaklaşın abi. Vallahi patlayabilir, uzaklaşın. Abi şu anda garip bir şeyler oluyor virüsümüz. Kaç canı var? Sıfır. Öldü mü? Galiba öldü. Kapıyı açıp bakalım. Aynen abi, gözünü seveyim ya. Şu tatlılığa bakın abi. Yazık oldu ya. Hemen şuradan bir tane daha abi şöyle bir robot çağırıyoruz. Ee, çağıramıyoruz, bir dakika. Heh, tamam çağırdık abi bir tane robot. Ondan sonra git la buradan. Psikopat mıdır nedir yabancı adam. Ee, Flamethrower diyor. Des Decomposition. Bunu hiç kullanmadık abi. Decomposition. Decomposition'ı buna bassak mesela e, nasıl bir tepki verir acaba? Ve buradan da ayrıyetten ne olur ne olmaz diye e, Crawler'ı alsak. Crawler diye virüs. Bunları arkadaşlar hiç kul- Oha, zombi oldum. Aga kolay gelsin sana. <laughs> Abi. Bir dakika, yok canavar olmadı şu anda. O dostçul arkadaşlar. Dostçul ne kadar her yeri kan da olsa, zombiye de benzese, şu anda o surat arkadaşlar çıldırsa da hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Eee Oha gözünü seveyim. Saldırıyor, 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 saldırıyor. <laughs> Oh, oha oha oha. Oha, her yer kan oldu, ateş ediyor. Ha, aga başarabilirsin bunu, öldür onu. Öldür onu, vur vur, ateş et. At. Evet, e, bu tarz olaylar olabiliyor. Abi gözünü seveyim, ateş edin abi şuna. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. Ateş abi, ateş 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 ateş. Oğlum sen ne ayaksın lan? Tamam öldürdük abi, öldürdük abi, güzel güzel. Ee, bir tane daha çağırıyoruz. Gir aga.
Ee, evet arkadaşlar, ben de böyle e, leş oldum diye. <laughs> Ben de böyle arkadaşlar çok iyi bir doktorum. Ee, bayağı bir iyi doktor olduğumu düşünüyorum. Korozyon virüsü varmış arkadaşlar. Korozyon virüsü kıpkırmızı. Hemen korozyon alıyoruz. Daha sonrasında e, buradan diğer kırmızı virüs I R R'ı alıyoruz arkadaşlar. Robux'lu virüs bu. E, I R R'ı da hemen basıyoruz hiç durmadan. E, gir aga. Tamam, kapıyı kapatıyoruz abi. Aa, virüsümüz öldü. Virüsümüz öldü. Evet. E, kırmızılar birleşince virüsümüz ölüyormuş. O zaman lazer gözler diyor. Lazer gözler nasıl virüs acaba? Bu virüs hala yaşıyor mu? iki üç mermiden sıktım herhalde, son, sonsuz yaşam gücü falan var herhalde. Bayağı bir değişik bir virüs yaptık çünkü. Şuradan e, robot yok oldu. Yeni bir robot, eh, robot burada. Enjekte ettik abi. Lazer gözleri. Kapıyı da kapatalım. Ne olacak hiç fikrim yok. Tamamen merak ediyorum. Sadece lazer gözleri arkadaşlar bir deneyeceğiz. Oha. Lazer gözleri. Oha. Gözleri lazer oldu. Lazer atıyor. Lazer atıyor. Gözleri lazer oldu ama dostçul o şu anda. Tamam, güzel. Güzel. Burada D T R virüsü var. Ee, çay insaf var. Ee, e, kafa patlama virüsü var. Ee, kullanmadıklarımıza bir de lazer aktifleştirelim. Hem lazer gözler hem de lazer aktifleştirirse acaba ne olur abi? Evet. E, evet, bu tarz e, olaylar olabiliyor. Bu tarz olaylar olabiliyor. E, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. E, <laughs> Abi vallahi dostçul zannettim ya. Vallahi dostçul zannettim. İçeri girdim ya. Meğersem aga orada can çekişiyormuş abi. Orada savaşıyormuş aslında <laughs> onda. Kaçıyormuş gözlerinden falan filan. Abi vallahi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum abi. Kapıyı açtık. Kapıyı hemen. Abi giremedi aga, giremedi. Bir dakika, kapıyı açıyorum. Diğeri de gir abi. Abi aha öldü. Hareket, oha oha. Abi Haydar aldım. Oğlum sen ne yapıyorsun Haydar? Allah sana Haydar'ı. Allah. Allah sana Haydar. Allah sana Haydar Allah. Vurulmuyor yerde olduğu için. Abi bir dakika, başka virüs enjekte edeceğim ben buna. İki virüs aldım hemen tekrardan. Deneyimiz hala devam ediyor abi. Ne kadar o şu anda kötü de olsa hop yerleştirdim. Kapat abi kapıyı. Vallahi yerleştirdim virüsü. Ne olacak acaba? Vallahi merak ettim şu anda. Ne oluyor? Aha. Oha. Oha çok metal oldu. Abi efsane. Bacakları metal oldu. <laughs> Abi şu anda efsane bir virüs bulduk. İki virüs alıyorum tekrardan. Bir dakika bir dakika bir dakika, olaylara giriyoruz. Şu anda kötü. Abi hemen hemen kaç, hemen kaç bizi öldürmeden. Bir, bir, bir tane daha yerleştirdik. He he falan filan diyor, gülüyor. Oha değişti. Şu anda baya bir garip oldu. Abi boğuluyor, kusuyor şu anda. Abi ölüyor ya. Virüsümüz ölüyor abi şu anda. Vallahi virüsümüz ölüyor şu anda.
Abi baksanıza yazık ya virüse, bir dakika. Şuradan ben bir I R R virüsünü alayım. Hemen şu abi şu virüsümüzü arkadaşlar şöyle bir enjekte edelim bakalım ne olacak abi. Oha vallahi. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. O vallahi arkadaşlar şu anda en fazla virüsü alan ve en fazla değişen bir arkadaşlar virüs bu. O bacaklar metal oldu, vücudu kırmızı oldu, kafası böyle lazer gibi. Canı kaç? seksen bir. Tamam güzel, hala yaşıyor. Hala yaşıyor. İki virüs abi. İki virüs daha arkadaşlar enjekte ediyoruz şu anda buna. Dostum sen abi abi. Ee, evet abi bu tarz olaylar olabiliyor. Virüsümüz arkadaşlar şu anda aslında çok sağlıklı. <laughs> Virüsümüz aslında şu anda çok sağlıklı. Ee, bir dakika. Yardır yardır yardır. Arkadaşlar şu anda yalnız virüsümüz harbi çok değişti. Ee, bayağı bir arkadaşlar şey oldu. Ee, bayağı bir arkadaşlar böyle ee, bayağı bayağı virüsler aldı. Bayağı bayağı arkadaşlar böyle şeyler oldu ama hala arkadaşlar şu anda yaşamaya devam ediyor yani. Girin arkadaşlar girin. Bir dakika şimdi. Ee, öldü mü virüsümüz? Vallahi ölmüş abi. Virüsü patlayarak ölmüş ve burada da e, kafası var. Kafası falan filan arkadaşlar harbiden. Ee, baksanız abi şuna. Bayağı farklı. Bayağı bayağı değişik yani. Neyse arkadaşlar o zaman akşam videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, hatta bir dakika. Ee, bir şey deneyeceğim abi şöyle. Şöyle bir şey yapalım. Şunu böyle bir koltuğa oturtalım. Koltuğa yollayalım abi bunu. Tamam. Koltuğa yolladık. Koltukta K J J otuz dört virüsünü abi şöyle bir hemen enjekte edelim. Daha sonrasında e, I R R virüsünü arkadaşlar şöyle bir enjekte edelim. Bakalım ne olacak. E, mavi, mavi var arkadaşlar, kıpkırmızı virüsü. En- Oha vallahi metal oluyor. Vallahi garip şeyler oluyor. Gözünü seveyim. <laughs> Abi I R R virüsü arkadaşlar kıpkırmızı yapıyor direkt karakterleri. I R R virüsünü arkadaşlar ben pek beğenmedim. Direkt arkadaşlar karakterler, e, robotlar ölüyor yani. Hiç direkt can çekişiyorlar yani. Bayağı bir değişik bir, bayağı bir cani bir virüs yani arkadaşlar. Şöyle vurabiliyor muyuz? Mermi iş, işliyor şu anda. Vurun abi. Şu, dal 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 dal. Vallahi patlayacak galiba. Şöyle bir öldürelim abi virüsümüz, tamamdır abi. Şimdi neyse arkadaşlar o zaman akşam videonun sonuna geldik. Daha fazla arkadaşlar tarzı videoları istiyoruz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. Hepinizi seviyorum. Gelsin unutmayın ve hoşçakalın.